Koskoca bir obayı adaletinle dize getirdin ha Ertuğrul Bey. Başsız, sersefil bir obanın küllerini bıraktın ardında. İstediğini aldın mı?
Türkmen obalarını içten içe kemiren habis bir uru kesip aldım Emir Saadettin. Sultanımızın istediği cenk için hazır olmamız, sulhte güç kazanmamız, birlik ve dirlik olmamızdı. Büyük bir mani inşallah ortadan kalkacak.
Manileri kaldıracaksan obaları dağıtmadan yapacaksın bunu. Siyasetle yapacaksın, hırsla değil. Bu kadar düşman edinmişken oban nasıl huzur bulacak? Ya sen? Sen nasıl huzur bulacaksın?
Allah'ın dostlarına bu dünyada korku yoktur Emir Hazretleri. Onlar Allah'a inanmış, ona karşı gelmekten geri durmuşlardır. Bu dünyada da, ahirette de müjde onlaradır. Bizi değil düşmanlarımız, içimizdeki riyakarlar dahi yıkamayacaklar.